Salman Rüşdü'nün Şeytan Ayetleri kitabı aslında şeytan hadisleridir. Kur'an'ı esbab-ı nuzul hadisleriyle açıklamaya kalkmanın İslam dünyasının başına açtığı en büyük dertlerden biri, din düşmanı kişilerin bu uydurmaları din gibi gösterip dinimize saldırmaları olmuştur. Örneğin Salman Rüşdü'nün kitabının temeli bu tip hadislere dayanır. Bu uydurma hadislere göre bir gün Peygamberimiz Kur'an okurken şeytan peygamberin bedeninin içine nüfuz edip peygamberin ağzından Lat, Menat, Uzza putlarını övmüş ve onların şefaatlerinin umulduğunu söylemiştir. Garanik kıssası olarak bilinen bu olay ehli sünnet açısından muteber birçok kaynakta aktarılır. Hadislere göre sonradan Peygamberimiz Hazreti Muhammed bunları kendisinin değil şeytanın söylediğini açıklamıştır. Birçok Müslümanın Salman Rüşdü'ye küfürler ettiğine, Hümeyni'nin Rüşdü'nün öldürülmesine fetva vermesine ve bu olayın ülkeler arası diplomatik krize yol açtığına şahit olduk. Fakat hiç kimse kalkıp da bu uydurma hadisleri gerçekmiş gibi kitaplarında kullanmış olanları kınamadı. Bu hadisleri savunan hadisçilere alim etiketi yapıştırılmıştır bir kere. Yani bu hadisleri din adına savunursanız alim olur, el üstünde tutulursunuz. Salman Rüşdü gibi aynı hadisleri dinsizlik adına kullanırsanızsa, biz dine mal edilen uydurmaları dinden atmazsak, bunları malzeme yapan İlhan Arsel'e, Turan Dursun'a, Salman Rüşdü'ye, Server Tanilli'ye ne kadar kızabiliriz? Din adına çarpık bir sistemi ortaya çıkaranlar ve muhafaza edenler, din düşmanlarının türemesinde ve söz konusu çarpıklıkları malzeme yapmasında günahsız kalabilirler mi?